Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, işgal altındaki Ukrayna topraklarında seçimin kazananı Vladimir Putin oldu. Değerli izleyenler, Rusya'nın birçok bölgesinin yanı sıra Ukrayna'da işgal edilen Kırım, Donetsk, Luhansk, Zaporijya ve Herson'da düzenlenen yerel seçimlerde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in kurucusu olduğu Birleşik Rusya Partisi seçimlerin galibi oldu. Rusya'da ve Rus işgali altındaki Kırım, Donetsk, Luhansk, Zaporijya ve Herson'un da aralarında bulunduğu seksen bölgede geçtiğimiz cuma günü başlayan yerel seçimler sona erdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in kurucusu olduğu Birleşik Rusya Partisi işgal bölgeleri dahil çoğu bölgede resmi olmayan sonuçlara göre seçimi büyük bir farkla önde tamamladı. Moskova Belediye Başkanı ve Moskova Valisi'nin de seçildiği seçimlerde ayrıca Rusya Parlamentosu'nun alt kanadı Duma'da ölüm ve istifalar nedeniyle boşalan dört sandalye içinde seçim yapıldı. Moskova Belediye Başkanlığı'nı ise Putin'e en yakın isimlerden olan Sergey Sobyanin kazandı. Değerli izleyenler, Ukrayna Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Rusya'nın işgali altındaki bölgeler ve Kırım'da düzenlenen seçimler hukuki bir bağlayıcılığı bulunmadığı ve geçersiz olduğu ifade edilmiş, Ukraynalılardan seçimleri boykot etmeleri istenmişti. Amerikan Dışişleri Bakanlığı ise Washington'un Rusya'nın Ukrayna topraklarının herhangi bir bölümüne yönelik iddialarını kesinlikle kabul etmediği belirtilmişti. Rusya'nın bu bölgelerde düzenlediği seçimlerin meşru olmadığı kaydedilen açıklamada uluslararası gözlemciler de dahil olmak üzere Rusya'nın sözde seçimlerine destek verenlere vize kısıtlaması uygulanabileceğini hatırlatmak isteriz ifadelerine yer verilmişti.